Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz koton ipten hazırladığım büstiyerin yapılışını anlatıyor olacağım. Yapılışı inanın çok kolay. Burada önemli olan kendi bedeninize göre modeli kurup hazırlamanız. İlk olarak arka bölümü örmekle başlıyoruz. Daha sonrasında ön parçayı örüyoruz. Daha sonrasında göğüs bölümü örüyoruz. Askıları da hazırlayarak büstiyerimizi tamamlamış oluyoruz. Ben 38 bedenim ama bu hazırladığım büstiyer 40 bedene de uygun oldu. Bir tık bana şuradan büyük geldi ama en azından sıkmıyor. Rahatlıkça kullanabilirim. Kullanmış olduğum ölçüler 36 bedene büyük gelebilir. Kendi beden ölçünüze göre ayarlamanız gerekiyor. Zaten beden büyütme, küçültme hakkında bilgi verdim. Bitmiş halinin ölçülerinden de bahsedeyim. Ona göre başlayabilirsiniz. Şöyle baktığımızda bakın şu kısımdan baktığımızda 43 santim. Şöyle baktığımızda ise 13 santim. Bakın burası 13 santim. Arka tarafa baktığımızda ise ben arka tarafında farklılık yaptım. Bu şekilde kısa hale getirdim. Baktığımızda ise burada 18 santim. En olarak baktığımızda ise yine 43 santim. Şöyle askının ölçüsünden de bahsedeyim. Bakın askıyı da yine kendi beden ölçüme göre ayarladım. Şöyle baktığımızda 30 santim uzunluğunda da askımız var. Şimdi burada önemli olan kendi bedeninize göre ayarlıyor olmanız. Yoksa modelimiz çok kolay. Hep sık iğne halinde ördüğümüz bir model. Şöyle kullanmış olduğum iplerimden bahsetmek istiyorum. Bakın bu şekilde 3 renk tercih ettim. Siz dilerseniz tek renkte de örebilirsiniz. Bakın her bir ipimden, her bir rengimden birer yumak ipim vardı. 3 yumaktan bakın bu kadar iplerim artmış oldu bile. Yani birer yumak alsanız yeterli gelecektir bu büstiyer için. Eğer benimle aynı ipi kullanacaksanız açıklama kısmına kullandığım ipin linkini bırakıyor olacağım. Tıklayarak oradan satın alabilirsiniz. Evet, beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak oradan beni takip edebilir, yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi büstiyerin yapılışına geçelim. İlk olarak iplerimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde Balyar markasına ait Slim makrome iplerini kullanacağım. İplerim 100 gram 170 metrelik iplerden bu şekilde 3 tane renk tercih ettim. İsterseniz siz tek renkte kullanabilirsiniz. Şimdi burada önemli olan doğru beden ölçüsüne göre zincir sayınızı belirlemek. Şimdi modelimize geçmeden önce ipime uygun olarak da 3 numaralı tığımı kullanıyor olacağım. Şimdi dediğim gibi burada önemli olan kendi bedeninize göre modeli kurup o şekilde ilerlemeniz. Ben 38 bedenim. Kendi beden ölçüme göre bir zincir sayısı belirledim. Daha sonrasında modeli kurdum. Zaten modelimiz de sık iğneden oluşuyor. Gayet basit bir şekilde örüp tamamlayabilirsiniz. Şimdi ben şu şekilde göstermek istiyorum. İlk olarak arka parçamızı örüyoruz. Sırt parçamızı. Sırtınızdan bir ölçü almanız gerekiyor. Sırtınıza tutun mezurayı.
Bu şekilde bir ölçü alın. Eğer kız çocuğunu örmek istiyorsanız da hemen hemen şu kadar bir şey çıkacaktır. Çocuğunuzun da sırtından bir ölçü alın. Daha sonrasında zincir çekeceğiz. Şimdi ben kendi sırt ölçüme baktığımda 48 santim çıkıyor. Crop şeklinde büstiyer ördüğüm için belimin üstünde bir ölçü aldım. Tam bel hizası değil bu 48 santim. Sırt kısmından bir ölçü almış oluyorum. Zincirimizi çekiyoruz burada. Şöyle ben arka parçayı ördüm. Tabii ki de size anlatabilmek için küçük bir parçada anlatacağım ama ilk olarak bedeni nasıl ayarlayacaksınız bunu anlatıyorum. Şöyle iplerimi kenara alayım. Bakın burada dediğim gibi önemli olan doğru bir ölçü alabilmek. Sırt kısmından ölçümü aldım. Bakın bu örüldüğünde toparlanıyor da, bunu da belirtmek istiyorum. 8 santim uzunluğunda zincirimi çektiğimde 100 tane zincire denk geliyor. Ama bakın ördüğümde toparlanma yapıyor. Bunu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Şimdi dediğim gibi ben crop şeklinde kısa ördüğüm için sırtımdan ölçümü aldım. Uzunca bir zincirimi çektim. Daha sonrasında hep sık iğne halinde modelimi kurdum. Sıra sayılarını aynı benim gibi yapmak istiyorsanız şu şekilde yaptım ben. Hemen ondan da kısaca bahsedeceğim. Daha sonrasında modelime geçeceğim. Şimdi zincirimizi çektikten sonra her bir zincire birer defa batıyorum ve sık iğne örüyorum. Bakın zincirimi kahve ipimle çektim. Daha sonrasında bir sırada sık iğne ördüm. Daha sonrasında sıra sonunda ipimi kopartıp sıra başında ipimi şurada ipimi tekrar bağlayıp burada beyaz ördüm. Bakın bir sıra kahve, bir sıra beyaz. Daha sonrasında 4 sıra açık kahve. Buraları not ederseniz eğer benimle aynı sıra sayılarını yapmak istiyorsanız zaten hep kendini tekrar edecek. Belli bir boya gelene kadar sırt kısmı hep kendini tekrar ediyor. Ama yine de ben söylemek istiyorum benimle aynı renk sırasıyla yapmak isteyenler için. Dediğim gibi bir sıra kahve, bir sıra beyaz, 4 sıra açık kahve, 2 sıraya geçiyoruz daha sonrasında. 2 sıra beyaz, 3 sıra koyu kahve, 2 sıra beyaz, 4 sıra açık kahve, 2 sıra beyaz, 3 sıra koyu kahve, 2 sıra beyaz, 4 sıra açık kahve, 2 sıra beyaz, 3 sıra koyu kahve ve bu şekilde devam ediyor. Bakın şimdi dediğim gibi koyu kahve ipimi alıyorum. Daha sonra renk geçişlerinde nasıl yaptığımı tabii ki de göstereceğim bilmeyenler için. Şimdi zincir çekerek başlıyorum. Dediğim gibi ben 100 tane zincir ile başladım. Şimdi 100 tane zincirimizi çektikten sonra hemen geriye dönüyorum. Yandaki zincirin içerisine battım. İpimi çektim. Bakın tığımda 2 tane ipim var. 2 ipimi aynı anda çıkıyorum. Sık iğne örüyorum. Yandaki zincirin içerisine battım. İpimi çektim. Tığımda 2 tane ipim var. 2 ipimi aynı anda çıkıyorum ve sık iğne örüyorum.
Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğne, yandaki zincirin içerisine battım, ipimi çektim. Tığımda iki tane ipim var. İki ipimi aynı anda çıkıyorum, sık iğne örüyorum. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar her bir zincirimin içerisine bir defa batıyorum ve sık iğne örüyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Her bir zincirime birer defa battım ve bu şekilde sık iğnemi ördüm. Şimdi kahve ipimle bakın dediğim gibi bir sıra ördüm. Şimdi burada ipimi kesmeden önce sıra sonunda bir tane zincirimizi çekiyoruz. Bütün renk geçişlerini bu şekilde yaptım. İpimi kesiyorum. Bakın kestim. Daha sonrasında sıradaki rengime bakıyorum. Ben beyaz ördüm bir sırada. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Şimdi yeni rengimize geçişimizde şu şekilde yapıyorum. İpimi parmağıma dolduktan sonra şöyle çeviriyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum. Daha sonrasında örgümü alıyorum. Başlangıç yaptığım noktanın hemen ilk gelen sık iğnenin tepesine battım. Bakın aradan kısa kalan iplerimi de yürütüyorum ben daha temiz bir görüntü için. Şimdi yanına geçiyorum. Sık iğnenin üstüne bir sık iğne. Yanına geçiyorum. Sık iğnenin üstüne bir sık iğne. Sık iğnenin üstüne bir sık iğne şeklinde her gördüğüm sık iğnenin tepesine bir defa batıyorum. Ve bu şekilde büstiyerimi istediğim uzunluğa gelene kadar renk sıralarını zaten söyledim. Bu şekilde öreceğiz. Bakın sıra sonuna geldim. Yine bir tane zincirimi çektim. Burada ipimi yine kesiyorum. Bakın bunlar birer sıra olduğu için bu şekilde kestik. Şimdi geriye dönüp örmeyi de göstereceğim. Sırada hangi rengim var? Şöyle göstereyim. Açık kahve ipim var. Açık kahve ipimden de ben toplamda 4 sıra ördüm. Şöyle ipimi alıyorum. Yine renk geçişlerimizde bir tane zincirimizi çekiyoruz. Örgümüzü alıyoruz. Daha sonrasında ilk yaptığımız sık iğnenin tepesine batıyorum. Şu şekilde bir tane sık iğne yaptım. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne, yanına geçtim. Bir sık iğne, yanına geçiyorum. Bir tane sık iğnemi örüyorum. Yanına geçtim. Bir sık iğne şeklinde devam ediyorum. Bakın arada bu kısa kalan iplerimi de bu şekilde yürütüyorum. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde şimdi birkaç sıra öreceğimiz renk sırası olan sıralarda bu şekilde yaptım. Sıra sonuna geldiğimde bir tane zincirimi çekiyorum, örgümü çeviriyorum. Hemen dibine değil yanındaki sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne örüyorum. Şimdi bu şekilde devam edeceğim. Bakın yan kenar bölümlerini renk geçişlerinde bu şekilde yaptım. Örgümüzün arka tarafındayız bu sefer. Her gördüğüm sık iğnenin tepesine yine birer defa batıyorum ve sık iğne örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna geldim. Yine bir zincir örgümü çevirdim. Dibine değil, yanındaki noktaya battım. Şimdi burada şunu da söylemek istiyorum. Bu çekmiş olduğumuz bir tane zincir bizim yeni sıramızın ilk sık iğnesi oluyor. Eğer karıştırıyorsanız hemen dibine de batıp o şekilde de ilerleyebilirsiniz. Şimdi yanına geçiyorum. Bir sık iğne yanına geçtim.
Bir tane sık iğne ördüm. Yanına geçtim. Bir sık iğne şeklinde. Şimdi büstiyerimiz bu şekilde olacak. Hep sık iğne halinde örüyoruz. Sıra sonuna geliyoruz. Bir tane zincir, örgümüzü çevir. Şimdi dediğim gibi krem ipim 4 sıradan oluşuyor. Şimdi tekrar göstereceğim. Renk sıralarını bu şekilde ekran görüntüsü alıp sıra sayılarını da sayabilirsiniz ama hiç uğraşmayın diye zaten söyledim. Şimdi sırt kısmını bu şekilde örüyoruz. Daha sonrasında sırt kısmı bittikten sonra ön parçaya geçiyoruz. Bakın ön parçayı da ördüm. Yine aynı şekilde olduğu için burayı da önceden hazırladım. Yine 100 tane zincirimi çektim. Gösterdiğim şekilde yine sık iğnelerimi ördüm. Şimdi bu şekilde örüyoruz. Bunun da santim ölçüsünü vereyim. En olarak baktığımızda 43 santim, arka parçayla aynı. Şöyle boy olarak baktığımızda ise burası da 13 santim. Buranın ölçüsünü kendiniz de belirleyebilirsiniz. Göğsünüzün hemen altındaki nokta burası bakın. Göğsün altındaki parça. Şimdi siz bu parçayı da örüp tamamlıyorsunuz. Şimdi göğsün bir parçasını ördüm ben. Diğerini birlikte öreceğiz ve askıları da birlikte öreceğiz. Bakın göğüs parçamız da bu şekilde olacak. Bunu buraya birleştireceğim ve bir parça daha öreceğim. Bunu nasıl yaptığımı birlikte yapacağız. Birlikte başlayacağız. Şimdi göğüs parçamı aldım bir tane. Bakın burada önemli olan yine kendi beden ölçünüze göre bir sayıyı belirlemeniz. Ben nasıl belirledim? Bundan tabii ki de bahsedeceğim. 8 bedenim ama herkesin göğüs ölçüleri aynı değildir. Bunu da söyleyeyim, ona göre siz kendi ölçünüze göre başlayın. Daha büyük, daha küçük tabii ki de başlayabilirsiniz. Şimdi parçamı kenara aldım. Burada aslında çok basit bir şekilde ilerleyeceğiz. Yine sık iğne halinde renk geçişlerimi de söyleyeceğim. Şimdi zincir çekerek başlıyoruz. Bakın orta kısmından. Ben 18 tane zincir çektim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Evet, toplamda 18 tane zincirimi çektikten sonra hemen geriye dönüyorum. Yandaki zincirin içerisine battım. İpimi çektim. Bakın tığımda 2 tane ipim var. 2 ipimi aynı anda çıktım ve sık iğne ördüm. Şimdi yanına geçiyorum. Bir tane sık iğne ördüm. Yanına geçtim, bir sık iğne. Sıra sonuna kadar her bir zincirimize birer defa batacağız ve sık iğne öreceğiz. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bakın 18 tane zincirimi bu şekilde doldurdum. Sıra sonuna geldiğimizde son zincirin içerisine bir tane sık iğne yaptıktan sonra aynı noktaya tekrar batıyorum. 2. Aynı noktaya tekrar battım. 3. Aynı noktaya tekrar battım. 4. Aynı noktaya tekrardan battım ve 5 tane bu şekilde sık iğnemi ördüm. Şimdi aşağıya doğru devam edeceğiz. Bakın hemen sık iğnelerin altında bu şekilde zincirlerimizin devam noktaları var. Buralara batıyorum. Şöyle yakın göstereyim. Şu noktalara batıyorum ve sık iğne örüyorum. Arada kısa kalan ipimi de yürütüyorum. Dönüşümü yaptım ve aşağıya doğru indim. Şimdi sıra sonuna kadar gelelim. Yine sık iğne halinde örüyoruz.
Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonuna geldiğimizde bir tane zincirimizi çekiyoruz ve örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi yukarıya doğru tekrar çıkıyorum. Bakın alt kısmından dönmedik. Şimdi zincir çektiğim hemen dibine değil yanındaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir tane sık iğne. Yanına geçtim. Bir sık iğne şeklinde şimdi ortadaki o 5 tane battığımız noktaya gelene kadar örmeye devam ediyorum. Hep sık iğne halinde. Tepedeki noktaya geldiğimizde arttırma yapacağız ki üçgen formumuzu verelim. Şimdi bu şekilde yukarıya doğru çıkıyorum. Tepe kısmına kadar. Şimdi tepe kısmına kadar geldim. Bakın 5 tane battığım noktanın üstündeyim. Şimdi burada bakın ilkine battım. Birincisine battım. Yanına geçtim. İkinciye de battım. Üçüncüye geldiğimizde 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım ve ikincinin tepesine bir tane yer belirleyici yerleştirdim. Bakın bu şekilde. Bunu neden yapıyoruz? Her bir üst sıraya çıkışımızda bu batmış olduğumuz ikinci sık iğnenin tepesine hep 3 tane batacağız. Şimdi yanına geçiyorum. Bir sık iğne. Yanına geçtim bir sık iğne. Yanına geçiyorum bir sık iğne şeklinde aşağıya doğru iniyorum. Şimdi aşağı noktaya kadar geldim. Burada bir tane zincirimi çektim ve örgümü çeviriyorum. Bakın örmüş olduğum diğer parçadan da göstermek istiyorum. Bakın tam şu orta noktasını örüyoruz. Şimdi şuraya sayayım kaç sıra örmüşüm. Toplam olarak 3 sıra örmüşüm. Şimdi son sıramızı örelim kahve ipimizle, açık kahve. Şimdi burada ne yapıyorum? Hemen bakın zincir çektiğim noktanın dibi burası. Buraya atlıyorum. Yanındaki sık iğnenin tepesine battım. Şimdi işaretlediğim noktaya gelene kadar her gördüğüm sık iğnenin tepesine bir defa batıyorum. Sık iğne örüyorum. Şimdi işaretlediğim noktaya kadar geldim. Tam orta noktasındayım yine. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu noktaya 1, 2, 3 tane sık iğnemi ördüm ve tepesine, yani ikinci olan sık iğnemin tepesine yer belirleyicimi yerleştirmiş oldum. Bakın 1, 2, 3. Tam ikincinin tepesine yerleştirdim. Şimdi devam ediyorum aşağıya doğru. Her gördüğüm sık iğnenin tepesine bir defa batıyorum. Şimdi hep bu şekilde devam edeceğiz ama renk geçişini de yine bu büstiyerimizin üst kısmında da göstermek istiyorum. Burada nasıl yapıyorum? Zaten aynı şekilde yapıyorum ama yine de göstermek istiyorum. Kafa karışıklığı olmasın. Hani gösterilmemiş diye. Şimdi sıra sonuna kadar geleceğim. Beyaz rengime geçeceğim. Şöyle bakın bu noktaya batmayı unutmayın. Son bakın şurada zincir çekip dönüyoruz ya. Bunun tam tepe noktasına da batıyorum ki eksilme olmasın. Şimdi bir tane zincirimi çektim. İpimi kesiyorum. Yeni rengime geçeceğim. Bakın bu şekilde orta bölümü hazırlamış oldum.
Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimden 2 sıra örüyorum. Şimdi yeni rengimi aldıktan sonra bir tane zincirimi çektim. Bakın kopardığım yerden başlamıyorum. Karşı taraftan başlıyorum. Bu kısa kalan ipi içeride yürütüyorum. Bir tane sık iğne ördüm. Yanına geçtim. Bir sık iğne. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne. Yanına geçtim. Bir sık iğne. Şeklinde işaretlediğim noktaya gelene kadar her gördüğüm sık iğneye bir defa batıyorum. Sık iğne örüyorum. Gösterdiğim şekilde devam ettim. Bakın hep sık iğne halinde ve tepe noktasına kadar geldim. Yer belirleyicimi çıkardım. Bu çıkardığım noktaya yine bir tane sık iğne, aynı noktaya ikinci, aynı noktaya üçüncü sık iğnemi ördüm ve ikincisinin tepesine yer belirleyicimi yerleştirdim. Ve şimdi aşağıya doğru iniyorum. Her gördüğüm sık iğnenin tepesine bir defa batıyorum. Şimdi bu şekilde öreceğiz. Bunun ölçüsünü kendi bedeninize göre ayarlamanız gerekiyor. Ben kendi bedenime göre kaç santim uzunluğunda ördüm tabii ki de söyleyeceğim. Umarım anlaşılmıştır. Hep bu şekilde devam ediyor. Kısa kalan ipleri içeriden mutlaka yürütün. Daha sonrasında temizlemekle uğraşmayın. Şöyle bakın, bunu hemen aldım. Devam ediyorum. Yandaki sık iğneye, son sık iğnenin tepesine de bir tane sık iğne, bir zincir örgümü çevirdim. Dibine değil, yandaki sık iğnenin tepesine battım. Bir sık iğne, yanına geçtim, bir sık iğne. Şimdi bu şekilde devam ediyorum. Arkada ilerlerken tabii ki de bu noktaya geldiğimizde yine 3 tane batıp tepesine yer belirleyicimizi yerleştiriyoruz. Sadece ön yüzde arttırma yapmış olmuyoruz. Arka yüzde de örerken bu şekilde arttırmamızı yapıyoruz. Yine de orayı da göstereyim. Bakın dönüp geldiğimiz noktada da yine şöyle iki sık iğnem kaldı. Bunları da örüyorum. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu noktaya 1, 2, 3 tane sık iğnemi örüyorum. Ve ikincisinin tepesine yer belirleyicimi yerleştirdim ve bu şekilde aşağıya doğru yine sık iğne halinde ineceğim. Şimdi renk sıra sayılarımdan bahsedeceğim ve bunu ben tamamlayıp geleceğim. Şöyle renk sıralarımdan da bahsedeyim hemen. Dediğim gibi burada toplam olarak açık kahve ipimden şöyle saydığımızda bakın zincirimiz ortada 1, 2, 3 sıra ördüm. 2 sıra beyaz, kahveden yine 3 sıra, 2 sıra, kahveden yine burada 4 sıra, 2 sıra, 3 sıra, 2 sıra ve 3 sıra yaparak burayı tamamlamış oldum. Buranın ölçüsünü dediğim gibi kendi üstünüzde, bedeninizde ölçü alın. Ona göre tamam deyin. Ben kendi bedenime göre ölçü aldım. Dediğim gibi size büyük ya da küçük gelebilir. O yüzden kendi ölçünüzü belirleyin. Bakın tam burası askıya gelecek. Buradan bir ölçü aldım.
18 santim. Şöyle buradan yan taraftan en olarak baktığımda ise 16 santim uzunluğunda örüp tamamlamış oldum. Şimdi diğer bu parçamı da öreceğim. Yine renk sıralarıma göre. Daha sonrasında birleştirmeye geçeceğiz ve askımızı öreceğiz. Şimdi gösterdiğim şekilde göğüs kısmını da tamamladım. Bakın bu şekilde iki tane parçamızı gösterdiğim şekilde örüp bitirdik. Şimdi bu parçaları kenara alıyorum. Ön ve arkayı birleştireceğiz. Şimdi örgümüzün düz yüzünü bulmamız gerekiyor. Bakın zincir çektiğimiz bu ince çizgi gibi görünen nokta örgümüzün düz yüzü. Şimdi bu tarafı da iç yüzü. Şimdi diğer parçayı da alıyorum. Bakın onun da düz yüzü burası, iç yüzü burası. Şuradan anlayabilirsiniz dediğim gibi. Bakın zincir çektiğimiz noktalar incecik burada bir çizgi halinde duruyor. Arka tarafına baktığımızda ise böyle top top duruyor. Burası arka kısmı. Şimdi burada bakın iç yüzleri birbirine bakacak. Dış yüzleri bu şekilde. Bakın dışı dışına. Şimdi şöyle bunu da iç kısmına çeviriyorum. Dışı dışına bakıyor. Şurayı dikiyorum. Etamin iğneme ipimi yerleştireceğim. İğneme ipimi yerleştirdim. Kahve ipimle ben dikişimi yapacağım. Şimdi burada bakın dikişimiz de çok basit olacak. İlk olarak ipimi sabitliyorum. Şöyle karşı taraf, şöyle kendimden karşıya olacak şekilde burayı sabitledim. Şimdi karşıdan kendime doğru battım. Renklerimiz birbirlerine eşit gelecek şekilde bu şekilde ilmeklerimizi karşılıklı birleştirip dikiyoruz. Şimdi beyaza beyaz. Bakın bu şekilde. Zaten bir sıra örmüştük. Şimdi kahveye geçiyorum. Bakın bir tane buradan kahveye battım. Bir tane de ön taraftaki parçadan battım, diktim. Şimdi bir ilmek buradan alıyorum. Bir ilmek karşıdan battım, diktim. Şimdi bir ilmek beyaza battım. Bir ilmek diğer beyaza battım. Bu şekilde dikeceğiz yani. Umarım anlaşılmıştır. Sıra sonuna kadar dikişimizi yapalım. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Dikişi tamamladım. Burada ipimi sabitliyorum. Bir tane düğümümü atıyorum. Düğümümü kapattıktan sonra şöyle ipimi kesmeden önce biraz daha ara ilmeklerden şöyle batıyorum, çıkıyorum. Şimdi burada artık ipimi kesiyorum. Diğer açık kısmı da bu şekilde dikip tamamlayacağız. Daha sonrasında ön tarafları birleştireceğiz. Şimdi yine aynı şekilde bu açık kısmı kapatıyoruz. Şuradan ipimi sabitledim. Yine dikiyorum. Bakın bu şekilde dikeceğim aşağıya doğru. Yine renklerin birbirine denk gelecek şekilde buna dikkat ediyorum. Eğer tek renk halinde ördüyseniz dümdüz dikebilirsiniz tabii ki de. Şimdi sıra sonuna kadar yine burayı dikip tamamlıyorum. Şimdi gösterdiğim şekilde yan bölümleri dikip tamamlamış oldum. Şimdi düz yüzünü çeviriyorum. Bakın sırt kısmı burası.
Bu şekilde eğer ipiniz ütüleniyorsa bu aşamada ütüleme kısmını yapabilirsiniz. En sonda yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde dikiş bölümünü tamamlamış olduk. Şimdi ön parçaları, göğüs bölümünü alıyoruz. Şimdi burada bakın burası da örgümün iç kısmı. Bakın burası düz yüzü de burası. Şimdi buraları ön kısma birleştireceğim. Yine uç kısmında ipimi ayırmıştım ben. Burada ayırdığım ipe iğnemi yerleştiriyorum. Şimdi burası da düz kısmı, burası da iç kısmı. Şimdi ayırmış olduğum ipime iğnemi yerleştirdim. Şimdi göğüs bölümünün dikişi de bu şekilde olacak. İpimi sabitledim. Yine iç kısmından dikiyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi bir ilmek buradan, bir ilmek arka tarafından. Şimdi bu şekilde dikeceğim sıra sonuna kadar. Buranın da dikişi bu şekilde olacak. Sıra sonuna geldiğimde ipimi sabitleyeceğim ve diğer açık göğüs bölümünde bu şekilde dikip tamamlayacağım. Şimdi gösterdiğim şekilde dikiş bölümünde tamamlamış oldum. Ben bu orta kısmını çok açık istemediğim için burayı kapatacağım. Dilerseniz kapatmaya da bilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tam orta noktasından ipimi sabitliyorum. Bir tane buradan, bir tane karşılık gelen ilmeğini şöyle çok az, hani birkaç ilmek şeklinde kapatıp burayı dikiyorum. Böyle göstermek istiyorum. Bakın hafif burayı kapattım. Dediğim gibi dilerseniz kapatmaya da bilirsiniz. Şöyle biraz daha kapatacağım. Yine ipimi sabitliyorum burada. Kesmeden önce şöyle aralardan ipimi yürüttüm ve burayı kestim. Şimdi ipime tekrar düğümümü atıyorum. Yan kenarda bakın şurada kalan bölümümüzü, açık bölümümüzü şuraya sabitleyeceğim. Şöyle ipimi sabitledim. Bir ilmek şurada benim orta boşluğum kalıyor. Bu potluk olmasın diye şöyle bir tamirat gibi düşünelim. Orayı kapatacağım. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık gelen ilmeğinden. Normal diktiğimiz gibi bu göğüs bölümü ve arka bölümü bakın bu şekilde dikiyorum yukarıya doğru. Burayı da diktikten sonra şöyle kısa kalan ipimi kopardım. Bakın bu şekilde burayı diktim. Diğer tarafı da dikeceğim. Bakın burayı da dikiyorum yine iç kısmından. Şöyle içine çevireyim. Bakın sırt kısmında kalan parçayla göğüs kısmının yan parçasını yanları birleştiriyorum. Burayı da dikelim.
Burayı da gösterdiğim şekilde diktim. Şimdi dış yüzüne çeviriyorum. Şimdi sıra geldi askılarımızı örmeye. Ben askıları üstünde öreceğim. İpimi parmağıma doladıktan sonra bir tane zincirimi çekiyorum. Tam şu noktaya batıyorum. Daha kalın ya da daha ince tabii ki de yapabilirsiniz kendi zevkinize göre. 2, yanına geçiyorum. 3, 4, 5 ve 6. 6 sık iğne yaptım. Bir tane zincirimi çektim. Örgümü çevirdim. Hemen bakın zincirin dibi burası. Burayı boş bırakıyorum. Yanına geçiyorum. 1. Yanına geçtim 2. Yanına geçtim 3. Yanına geçtim 4 ve son zincirin tepesine de bir tane battım. Sık iğnenin tepesine bir tane battım. Sık iğne ördüm. Ve toplamda bakın bu şekilde 2, 4, 5 tane oldu. Bir tane zincirimi çektim, örgümü çevirdim. Zincirin dibine atlıyorum. Yanına geçtim 1, yanına geçtim 2, yanına geçtim 3, yanına geçtim 4 ve son sık iğnenin tepesine de battım 5. 5 tane bu şekilde sık iğnemi ördüm. Şimdi bunu istediğim uzunluğa gelene kadar öreceğim ve arkaya birleştireceğim. Bir tane zincir, örgünü çevir. Hemen 1, yanına geç 2, 3, 4, en sondakine de batıyorum ve 5 tane sık iğne ördüm. Bir tane zincirimi çektim. Bu şekilde askımı örüyorum. Sonrasında diğer askımı da örüp tamamlayacağım. Şimdi gösterdiğim şekilde örüp askıları da tamamladım ve arkaya bu şekilde iç kısmından dikişini yaparak iki tarafı da tamamlamış oldum ve bu şekilde büstiyerimizi tamamlamış olduk. Gayet güzel kullanışlı bir büstiyer olduğunu düşünüyorum. İstediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Alt kısmı daha uzun da örebilirsiniz. O şekilde bluz şeklinde de kullanabilirsiniz. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.